Merhaba Terazi Burcu, Yengeç yeni ayına dair mini bir tarot açılımı yapıyorum sizin için. Bildiğiniz gibi kartları önden karıştırdım ve çektim. Evet, hemen başlayalım. <clears throat> Dominant kart olarak kupa ikilisi geldi arkadaşlar. Kupa ikilisi bilirsiniz, güzel ilişkileri temsil eder. İşbirliklerini, partnerlikleri, eşitliği, değil mi? Yani bağlantıyı, bağı, sağlıklı bağları temsil eder. Bilhassa düz geldiğinde arkadaşlar. Bana kalırsa diğer kartların kombinasyonuyla birlikte düşündüğümde sanki bu yeni ayla birlikte siz artık doğru partnerlere, doğru işbirliklerine, doğru bağlara, yani size sağlıklı gelecek bağlara ve ilişkilere çekilmek ya da bu manada doğru yerlerde, doğru insanlarla işbirlikleri yapmak, projelere dahil olmak ki bu keza bir aşk projesi bile olabilir. Yani hani sevdiğiniz insanı bulmak, hayatınızın aşkını bulmak vesaire gibi meseleler de söz konusu olabilir ama sonuç olarak burada siz bir işbirliği, bir partnerlik ilişkisi, mutlu bir ilişki istiyorsunuz arkadaşlar. Bu yani ilişki ya da aşk ya da manevi ya da profesyonel ilişki, bunu artık siz kendinize göre yorumlayacaksınız tabii ki. Benim tam anlamıyla sizin kafanıza ve kalbinize girip bir yorum yapmam imkansız fakat çok net olan bir şey var. Böyle bir şey istiyorsunuz. Yani mutlu olabileceğiniz, kendi eşitlik ilişkisi içerisinde olabileceğiniz, yani yönetmediğiniz veya yönetilmediğiniz, domine etmediğiniz veya domine edilmediğiniz, öyle tiranik bir ilişki değil de dengelerin eşit olduğu, demokratik, kendinizi yeterli, mutlu ve sağlıklı hissettiğiniz bir işbirliği içinde olmak istiyorsunuz ve bu tarz ilişkilere çekilmek istediğinizi düşünüyorum. Bununla birlikte yol gösterici olarak Oracle kartı, bağış kartı geldi arkadaşlar. Şimdi bağış kartının gelmesi aslında birçok şey ihtiva edebilir. Yani bu ya sizin bir bağış yapmanız gibi bir ya da işte sosyal bir projeye dahil olmanız gibi anlamlara da gelebilir. Fakat buradaki tüm kart kombinasyonları ile birlikte düşündüğümde bence e, sanki bundan ziyade sizin aile, yani aile kurumunu da temsil eden bir karttır bu. Ve bir yani hırs destesinden, Satürn destesinden, çalışkanlık, eğitim destesinden gelen bir kart ve bu kart özellikle dördüncü kart yengeç enerjilerini, yani beslemeyi, doyurmayı ve bağ kurma enerjilerini temsil eden bir kart ki zaten karta iyi bakarsanız orada bir kadın iki tane çocuğuyla bir binanın önünde, önünde sanki bir hastane ya da bir yani bir yetimhane gibi bir binanın önünde yukarıdan melekler ona el uzatıp yardım etmeye çalışıyor ama kadın fark edersiniz yani böyle bir geri çekilmiş, emin değil. Yani sanki hafif ürkmüş o yukarıdan meleklerden gelen destekten.
Yani sanki burada aile kurumunuza, kendi kök ailevi ailenizle olan ilişkilerinize bakmak, şu anda gerçekleştirmek istediğiniz, yani bu yengeç yeni ayıyla birlikte belki iyice sizin için göz önüne gelecek, yani aydınlanacağınız, yani evet ben mutlu bir ilişki, mutlu bir sağlıklı bir partnerlik ilişkisi, işbirliği istiyorum. Yani bu iş olabilir, aşk olabilir, dostluk olabilir ya da ailevi manada da. Yani aile bireylerinizle olan, aile fertleriyle olan ilişkinizde de böyle sağlıklı bağlar, eşitliğe dayalı, dayalı bağlar istiyorsunuz. Yani sınırların belli olduğu, dengenin e, stabil olduğu, değil mi? Fakat sanki dediğim gibi burada bağış kartı, e, yani evdeki güvenlikle ilgili bazı problemler olabilir ya da evdeki e, işte dengeleri sağlamakla ilgili, e, sağlıklı dengeleri oturtabilmekle ilgili bir takım sıkıntılar olduğunu düşündürüyor ve belki dediğim gibi bu geçmişten gelen de kök ailenizde bazı e, evde evinizde kendinizi güvende hissetmediğiniz meseleler olmuş olabilir. Yani büyürken belki güvende hissetmediniz. Yani tabii ki kimsenin ailesini suçlamasını tavsiye etmiyorum burada. Fakat malum hayat şartları, hayat zorlukları, ebeveynler özellikle geçtiğimiz yani eski kuşaklar çok bilinçli değillerdi. Çok farkındalıkla çocuk yapmadılar ya da o farkındalıkla da bir kitap okuyup işte sağlıklı çocuk nasıl yetiştirilir, sağlıklı ebeveyn nasıl olunur bilemedikleri için belki bir takım travmalar, bazı sağlıksız paternler nesilden nesile geçmiş olabilir. Bilmiyorum yani konu her neyse burada kök ailenizle ilgili ve kök ailenizle ilişkilerinizde kendinizi güvende hissetmenizle ilgili bir takım problemler söz konusu olabilir. Belki aileden yardım almakla ilgili de bir takım problemler olabilir. Şimdi bu yorumu yaparken geçtiğimiz gün yaptığım açılım geldi aklıma. Orada da keza ata ailenizle, özellikle baba paternal aileyle olan ilişkinizde bakmanız gereken, size destek olabilecek, sizin önünüzü açabilecek, yardımcı olabilecek bazı ipuçları olabileceğine dair kartlar çekmiştim. Sanki Yengeç yeni ayında bu enerjiler biraz daha gün yüzüne çıkacak ve şeyi fark edeceksiniz. Yani acaba evet, yani ben ev, evimde, kök ailemde büyürken, çekirdek ailemde ne kadar güvendeydim, ne kadar kendimi kendim olarak ifade edebildim ya da kendim olarak ifade ettiğimde kabul gördüm, sevildim, desteklendim gibi belki sorularla şöyle bir hemhal olup geçmişe bir bakıp orada oluşmuş sağlıklı veya sağlıksız gelişmelerin ve karakterinize, kişiliğinize, iş, aşk, ilişki seçiminize, işbirliği seçiminize olan etkilerini şöyle bir gün yüzüne çıkarıp aydınlatıp anlayabileceğiniz bir sürece girdiğinizi ve burada da aslında bence Karmik, kadersel bir tamamlanmanın da gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü Zümrüdü Anka kuşu geldi arkadaşlar. Yani küllerinden yeni doğan kuş kartı geldi, Phoenix, yani Zümrüdü Anka kuşu. Bu, bu kuş da aslında yol gösterici hayvan ruhu enerjisi olarak geldiği için burada bazı acılardan özgürleşmeyi ve geçmiş karnı, karmalarımızı, yani kadersel karmalarımızı temizlemeyi ve yeniden doğmayı temsil eden bir kart, bir hayvan ener-, hayvan ruhu enerjisi. Acaba evet, yani burada o geçmiş enerjilere bakıp yargılamadan, suçlamadan, değil mi kimseyi, ama olduğu gibi görüp burada dönüştürülmesi gereken şeyi dönüştürüp bu istediğiniz mutlu işbirliğine, mutlu aşka, eşitliğe dayalı, sevgiye dayalı, sağlıklı, dengeleri olan, sınırları iyi çizilmiş ve kendi kişisel haklarınıza girilmeyen, yani kimsenin kimsede kul hakkının kalmadığı tarzda doğru ilişkilere çekilebilin. Doğru partnerliklere adım atabilin. Sanki burada dediğim gibi evet, aile, kök aile ile ilgili bazı bakılması gereken ve ne kadar güvende hissettiğinizi sorgulamanız gereken ve orada belki biriken bazı blokaj enerjiler, blokaj duygular, hisler varsa bunları temizlemenin zamanı gelmiş gibi görünüyor. Keza yakın geçmişteki kartlara baktığımda şeytan kartı geldi arkadaşlar. Fakat bu tarz, bu kart ters geldi. Ee, yani bu da demek oluyor ki artık hani bu dediğim gibi bu belki hani iç içe geçmiş bağların, e, sağlıksız bağların, sınırların olmadığı, eşitliğin, demokrasinin olmadığı ilişkilerin artık daha gözünüze görünür hale geleceği ve artık hani aydınlanacağınız, kendi gücünüzü yeniden ilan edeceğiniz ve işte bazı belki negatif enerjilerden ve negatif karmanızdan boşanıp artık hani yolunuza devam edeceğinize dair ilk ipucunu veriyor. Siz bence zaten bu enerjileri dönüştürmeye yakın geçmişte başlamışsınız. Yani dediğim gibi bu mutlu işbirlikleri, sağlıklı, eşitliğe dayalı partnerlik ilişkileri istediğiniz için iş, aşk fark etmez, fark etmez sizin. Ee, sanki siz zaten bu süreci başlatmışsınız. Siz bir süredir bu konu üzerinde çalışıyorsunuz ve aydınlığın, aydınlığa kavuşmuş durumdasınız bazı yerlerden. Ve artık hani o negatif geçmişinizden gelen problemli bağları ve o bağların yarattığı hissiyatları artık hani dönüştürdüğünüz ve kendinizi yeniden kurgulayıp hayatınızı yeniden çizimini çizdiğiniz, yani kendi yol haritanızı yeniden çizdiğiniz bir sürece girmişsiniz ki Kupa Kralı ve e, araba kartı ters geldi arkadaşlar. İkisi de ters geldi. Bu da demek oluyor ki belki e, yani yakın geçmişte keza, yani bu uzun geçmiş de olabilir.
Ya bu, bunu gerçekleştirirken büyük çaba sarf etmişsiniz. Belki hani çok böyle yetişkin, olgun, işte ya da böyle inan, kendinize inançlı hissetmemişsiniz. Yani o duygularınızı kontrol etmek konusunda bir takım sıkıntılar söz konusuymuş. Yani duygularınızı, kaygılarınızı, korkularınızı kontrol edemiyormuşsunuz ve belki ani kararlar alıp fazla böyle hani ne derler impulsif bir şekilde ilerlemiş ya da yönünüzü kaybetmiş. Belki hani yani çok uzun duraksamalar içinde kalmış ve hareketsizliğe maruz kalmış ya da işte hani iradi gücünüzü neredeyse kaybettiğinizi düşünmüş olabilirsiniz. Dediğim gibi duygularınızı yönetemediğiniz ya da duygularınızı regüle edemediğiniz ve sinir sisteminizdeki bazı belki blokajlar sebebiyle. Fakat siz bunların farkına varmışsınız arkadaşlar. Çünkü şeytan kartı ters geldi. Siz zaten bu aydınlanmayı yaşamış durumdasınız ve sadece belki bu yolu nasıl dönüştüreceğinizi, bu blokajları nasıl alt edip yolun önünüze koyulmuş olan o taşları, tabii ki istemsizce aileniz koydu vesaire demiyorum. Yani sistemsel de bir takım problemler var. Yani aile kurumu baktığımızda aslında hani e, politik, sosyal, ekonomik boyutlara olan, o boyutlara olan bir kurum. Yani ülkenin e, kültürel, etnik e, geleneklerinden, yapısından, alışkanlıklarından bağımsız şekilde düşünülemez. O yüzden bence bireylerden ziyade kolektife de dayalı bir takım temelleri, e, altyapısı olan bir kurumdan söz ediyoruz ve bu kurum bence, yani ben Türkiye'de doğup büyüdüm, şu an orada olmasam da birçok bakımdan çok fazla sağlıksız, bizi ne derler, o nesilden nesile aktarılmış travmalara, travmalara sarıp sarmalayan ve böyle kör düğüm olmuş ilişkiler sarmalı içerisinde debelenip durduğumuz ve yani sürekli mutsuz olduğumuz bir kurumdan söz ediyoruz. Yani hani Türkiye'de tanıdığım arkadaşlarımdan, aile bireylerimden herhalde mükemmel aile kavramını hiç kimseden duymamışımdır şimdiye kadar. Belki olanlar vardır. Yurt dışında da aslında çok yok. Bence bu da dediğim gibi yani aile kurumunun kendisi o kolektif ve sistematik süreçlerle de ilişkili olduğu için ya problemli, yani problemli tarafları olan bir kurum. Nesilden nesile aktarılmış travmaları olan bir kurum. Ve siz bence bunların ayırdına şu anda vardığınız, fark, fark kendinizi ve bu kurumsal altyapı içerisinde, ailevi kök aile ilişkileri içerisindeki güvenliğinizi, nereye ait olduğunuzu ya da aidiyetlik duygunuzu sorguladığınız ve belki hani kendiniz olmak ve olmamak konusunda yaşadığınız o ikilemlerdeki aile etkisinin ne olduğunu daha iyi artiküle edip, yani daha iyi göz önüne alıp, daha iyi düşünüp artık zihninize, şuurunuza taşıdığınız bir yerdesiniz. Çünkü siz yakın geçmişte bu konuyla ilgili gerekli başlangıcı zaten hissetmişsiniz arkadaşlar. Yani evet, bu konuya daha yaratıcı bir yerden bakmaya başlamışsınız bence. Ve e, o yani önünüzdeki bloğu kaldırmak için siz harekete geçmişsiniz. Büyümüşsünüz de bence birçok bakımdan ve yeni başlangıçlar için e, niyetlerde bulunmaya, yeni başlangıçlar için adımlar atmaya başlamışsınız. Çünkü e, değnek ası geldi burada da. Yani değnek ası aslında yani yakın geçmişte bu kartın gelmesi sizin bu süreci çoktan başlattığınızı ve artık hani doğru işbirliklerine çekilmek, doğru partnerlere, doğru yollara girmek için niyetlerinizi aksiyonlarınızla uyumlandırdığınız ve geçmiş paternlerden, blokajlardan da kendinizi sıyırmak için gerekli aksiyonu aldığınızı gösteriyor. Aslında çok güzel geldi. Sadece belki yengeç yeni ayıyla birlikte dediğim gibi bu, bu enerjileri daha net bir şekilde göreceğiniz, farkına varacağınız ve belki bunun ödüllerinin de artık size gelmeye başlayacağı bir süreç olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bağış kartı aslında bir yandan da acaba hani diyorum ya, hem o kök ailenizde bakmak, işte kendinizi ne kadar güvende hissettiğinizi bir sorgulamak ve oradaki yerinizi, konumunuzu, statünüzü, rolünüzü şöyle bir düşünüp onu yeniden, onlardan bağımsız bir şekilde yeniden yazmak gibi taraflarının olmasının yanı sıra size de yani bu konuda bir bağışın gelebileceğine dair, yani sevginin, o işbirliklerinin de sizin hayatınıza girebileceğine dair bir sanki ipucu veriyor gibi geliyor ve özellikle Zümrüdü Anka kuşunun gelmesi, yani çok çok sevdiğim bir hayvan ruhu enerjisi bu. Dediğim gibi yani artık geçmiş acılardan özgürleşmek istiyorsunuz. Özgürleşeceksiniz de. Yani artık bu acıları reenkarne edeceğiniz, ya çevrenizle, evrenle dolaşıma, dönüşüme sokacağınız ve kendi kaderinizi yeniden kurgulayacağınız bir sürece giriyorsunuz diye düşünüyorum. Belki çok uzun zamandır bu değişimi bekliyorsunuz. Çok fazla işte araba kartının da ters gelmesi bana onu düşündürüyor. Yani çok blokaj olmuş, çok durmak zorunda kalmışsınız. Çok böyle her şey çok statikmiş ve o kadar statikmiş ki siz sürekli işte o duygularınızı yönetemediğiniz, kaygılarınızı yönetemediğiniz, engellerle muhatap olduğunuz bir karmik süreçten geçmişsiniz. Fakat bu süreç tamamlanıyor gibi görünüyor ve artık daha bilinçli yaşamayı tercih ediyorsunuz. Bilinç dışınızdan, bilinç altınızdan size akan neydiyse ailevi geçmişinizde artık bunları görüp bu, bu güdümleri kontrol edip dediğim gibi yeniden yani kendi hikayenize uygun bir şekilde adaptasyona sokarak Kendiniz için şuurlu, bilinçli, farkındalıklı adımlar atmayı tercih ediyorsunuz ve bu da aslında hani dediğim gibi bilinçaltınızdaki korkuları ve sapmaları, sapkınlıkları, yani yanlış düşünceleri artık hani anlayıp görüp evet yani ben bundan ibaret değilim dediğiniz ve ben yeniden doğabilirim, ben kendimi yeniden var edebilirim ve kendi küllerimden kendimi yeniden oluşturabilirim dediğiniz, tam böyle işte hani üstünüzdeki ölü toprağını at, atıp sıkıştığınız yerden şöyle bir işte ufacık bir hareketle, yani ufacık bir pushla bence, yani ufacık bir ittirmeyle çıkacağınızı düşünüyorum. Çünkü bu enerjiler inanılmaz dengede görünüyor. Siz hazırsınız bunun için. E, gerekli çalışmayı yapmışsınız. Lazım gelen e, çalışmaları, başlangıçları, e, yaratıcı enerjileri eyleme dökmüşsünüz. E, yani yapacak çok fazla bir şey yok aslında. Sadece ruhunuzu, yani ne derler, titreşiminizi yükseltin, frekansınızı yükseltin. Pozitif, daha böyle hani gelecekten korkmadan, bilinmeyenden korkmadan belki artık hani kendinizi yeniden kodlayın, davranış paternlerinizi yeniden kodlayın, düşünme, duygu paternlerinizi kodlayın, bilinmez olan şeylere karşı, geleceğe karşı ve belki böylece daha önce görmediğiniz şeyleri de görmeye başlayacaksınız. Ve burada aslında hani göreceğiniz şeylerden en önemlisi de kendiniz ve kendi gücünüz, kendi hayat enerjisiniz olacak gibi görünüyor. Ve hani dediğim gibi küllerinizden yeniden doğup kendinizi özgürleştirip uçabileceğiniz bir evrenin başladığını düşünüyorum. Evet, yani bu, burada bir karma, kadersel bir dönüşüm ve tamamlanma söz konusu. Bu enerjiler başlamış ve yolunda gidecek gibi görünüyor ve siz de bu istediğiniz ilişkiye, işbirliğine, iş, aşk, dostluk fark etmeksizin neye adapte etmek istiyorsanız bu okumayı, oraya doğru gitmek istiyorsunuz. Bu adımlar için zemin hazırlanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yeter ki o geçmişin negatif ve sizi belki aşağı çeken, sizi böyle durgunluğa iten, iten yani sıkışmışlığa iten, kaygıya, korkuya, korkuya iten kodları yeniden kodlayın. Aslında yani yapılması gereken şey inanç sisteminizi yeniden kodlamak gibi görünüyor ki bu geçmiş acılar, geçmiş karma, geçmiş seçimler, yani geçmiş hayatlardan, ailemizin hayatlarından gelen, nesilden nesile aktarılmış depresif, belki melankolik, bizi aşağı çeken enerjilerden, duygulardan da kendimizi sıyırıp farkındalıkla daha mutlu ve yani sevgiyi alıp kabul edebileceğimiz, değil mi? Meleklerden gelen sevgiyi, Allah'tan gelen sevgiyi, öz sevgiyi kendimize verip şifalanabileceğimiz bir süreci başlatalım. Çok güzel geldi Terazi Burcu.
Ne kadar uyumlu merak ediyorum ama benim hani son açılımımla da çok aslında benzer dengede enerjiler geldi. O yüzden sanırım yani size sizi yakalamaya başladığımı hissediyorum. Umarım öyledir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta Temmuz ayının başlangıcı için tekrar bir açılım yapacağım sizin için. Güzel bir hafta diliyorum. Güzel bir yeni ay olsun. Her şey umarım hayırlara vesile olsun sizin için ve kendi gücünüzün ve doğru işbirliklerinin gelişini birlikte kutlayabilelim. kutlayabilelim. Sevgiler Terazi Burcu.